Y iki bin on sekiz iki sıfır bir sekiz yani. Aha. Şarkı yaptım beat'in üstüne, kazan dibine gider yemeğin üstüne. Hava çok güzel bugün, gezmeye mi gitsem? Var evde benim benekli şemsiyem, benim saçlarım kahverengi. Herkes olamaz birbirinin dengi. Oynuyorum her gün C S G O. Mahmut Tuncer der bu nedir lo? One, two, three, four. En sevdiğim kahraman Marvel'dan Thor. Yeah, aha, let's go. En iyi ben oynayacağım. En iyi yayını ben yapacağım. Şarkımla her yeri dağıtacağım. Cringe diyenlerin kafasına sıkacağım. En iyi ben oynayacağım. En iyi yayını ben yapacağım. Şarkımla her yeri dağıtacağım. Cringe diyenlerin kafasını sıkacağım. Aha. Yeah, sıkacağım. Oynayacağım. Dağıtacağım. Evet, bunların hepsini yapacağım. Nasıl olmuş ama nakarat? Çocukken yerdim hep rulo kat. Dolar olmuş ulan altı kırk beş. Yahu biz bu abonelikleri ne edeceğiz? Twitch Prime'ı duydunuz mu? Şarkı yaptım, havalı oldu. Bunu görünce Gofret'in gözleri doldu. Palavra anlat bundan bana ne? Yok onun başka şarkıda. Anladım he. Dışarısı sıcak kırk beş derece. Anne yemeyeceğim ya bugün börülce. Düğün günü gelince oynar gelin görümce. Hadi bakayım, en iyi ben oynayacağım. En iyi yayını ben yapacağım. Şarkımla her yeri dağıtacağım. Cringe diyenlerin kafasını sıkacağım. En iyi ben oynayacağım. En iyi yayını ben yapacağım. Şarkımla her yeri dağıtacağım. Cringe diyenlerin kafasını sıkacağım. Aha. Aha. Yeah. Yeah. Oynayacağım. Yapacağım. Ben tek, siz hepiniz. P Queen. P Q U E E N. Rize, Ankara, İzmir. Bu arada e, Kütahya Ege bölgesindedir. Y, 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 Twitch. Aha. Bayburt. Wakanda Forever. <laughs>